Sevgili Beşiktaşlar, Şafak Malatya YouTube kanalına hoş geldiniz. Şu an size Tüpraş Stadyumu'ndan sesleniyoruz. Tabii ki saha içerisinde değil, hemen arkadaki koridordayız. Öncelikle ses ve görüntüde bir sıkıntı var mı Emirhan? Bana bir yazar mısın rica etsem 1903'lü hattından. Ben çünkü normal görüyorum ama tabii ki senin teyidin de önemli. Ona göre bir sıkıntı varsa devam edelim. Şimdi bir saniye. İyi yayınlar. Her şey yolunda, gayet güzel diyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar çok net bir şey söylüyorum size. Hatta bir şey soruyorum. Beşiktaş şu an sahada ne oynuyor? Yarınki maçın yazısı da zaten belli. Beni biraz daha büyütebilir misin? Güzel. Benim yarınki gazetedeki yazımın köşe başlığı Allah'a emanet United. Şu rezil futbolu, şu kişiliksiz oyunu, şu birbirinden kopuk oyunu sadece sol açık eksikliğine bağlayamazsınız. Kimse kusura bakmasın. Yani yarın sabah Jadon Sancho ya da işte Llorente ya da bilmediğimiz üçüncü bir kişi indi Ümraniye'ye, Nevzat Demir'e ayak bastı. Bu oyun düzelecek mi zannediyorsunuz? Yahu Beşiktaş geriden oyun kuramıyor. Kanattan gelemiyor. Merkezden gelemiyor. Hücum yapamıyor. Şimdi Abraham kötü bir oyuncu mu? Bence değil. Orkun kötü bir oyuncu mu? Bence değil. Rafa kötü bir oyuncu mu? Bence değil. Yere göğe sığdıramadığımız Demir Ege kötü bir oyuncu mu? Bence değil. Yani Beşiktaş'ın bu kadar kötü olmasının, bu kadar kopuk olmasının tek sebebi sol açığının olmaması mı? Allah aşkına söyle Sergen. Sadece sol açıktan dolayı mı böyleyiz? Yahu Ömer Üründül bile Beşiktaş maçlarını anlatamaz artık. Niye biliyor musun? Onun klişe bir lafı var ya, bloklar arası kopukluk var. Yahu Beşiktaş'ta blok yok ki arası olsun. Ara yok ki kopuk olsun. Ne oynuyor Beşiktaş? Bana bir anlat ya. Türlü türlü ifadelerle sabaha kadar böyle allengilli, sikindirik, kusura bakmayın, sikindirik ifadelerle oyun anlatıyorsunuz. Golden Zone'lar, half space'ler, bilmem neler. Onu anlatın abi, siz anlatın. Biz bilmiyoruz. Bu Beşiktaş ne oynuyor? Buyur dostum.
Beşiktaş hiçbir şey oynamıyor abi. Beşiktaş hiçbir şey oynamıyor abi. Şöyle söyleyeyim hatta. Abi Abraham'ın ne kadar yalnız kaldığını farkındasındır. Tribündesin sen görüyorsun. Ben televizyonda görüyorum. Abraham çok yalnız kalıyor. Çevresinde hiçbir destekleyen oyuncu yok ve şöyle bir sıkıntı var. Mesela ligin ilk Anadolu maçında İlk kez iç sahada oynadığımız Anadolu maçında da biz bunu görecektik. Çünkü rakip mesela yan pas çeviriyor. Biz 4-2-4 izliyoruz mesela orada.
Dostlar çok acık biraz yok konuşun da azıcık sessiz al.
Rakibimizin
Estağfurullah. Devam edin buyurun.
rakip pas çeviriyor abi orada.
<clears throat>
Yani rakip pas çeviriyor. Sadece yan pas yapıyor ve biz sadece hareketsiz bir şekilde onları izliyoruz. Rakipteyken top. Top bize geçiyor. Top bize geçtikten sonra takım arasında o kadar boşluk var ki mesafe arası. Hatlar çok kopuk.
Bak.
O dediğin mevzuya geliyor abi. Abraham çok yalnız kalıyor. Topu alıp da bir şey yani topu alıp da yaratıcı olmaya çalışan bir tane bile oyuncu yok. Orkun artık mesela isyan etti bir noktada. Elini falan kaldırdı böyle pas attıktan sonra.
Ya kafasını sallıyor kafasını.
Yok.
Araya öyle bir pozisyon var.
Evet.
Çocuk böyle yapıyor. Yeter diyor. Bak ben sana olacağı söyleyeyim. Çok değil. 3-5 hafta sonra Orkun küser. Çünkü oyun yok. Abraham küser. Rafa küser. Bu sefer de ne olur biliyor musun? Biri 5 milyon, biri 6 milyon, biri 7 milyon alıyor diye televizyonlarda yerden yere vururlar bu çocukları. Bu adamları. Çünkü bu adamlar bu oyun düzeninde oynayabilecek adamlar değil. Şimdi ben burada nasıl Abraham'a kızayım? Nasıl Orkun'a kızayım? Nasıl Rafa'ya kızayım? Sen olsan boş vermez misin? Beşiktaş takımı reaksiyon vermiyor. Ya oynadığın takım St. Patrick, St. Patrick'le bile böyle baktığın zaman kuş bakışı bakıyorsun. Stoper geri dörtlünün nasıl dizildiğini görüyorsun. Topu Beşiktaş'a bırakıyorlar. Uzun toplarla kanatlara çıkıyorlar. Anında geçiş oyunu yapıyorlar. Ya Beşiktaş'ın bir kere Beşiktaş kalibresinde takımların geçiş oyunu, geçiş oyunu hikaye kardeşim. Beşiktaş geçiş oyunu oynamaz. Beşiktaş set oyunu oynar. Set gibi yerleşir, hücuma rakibi boğar. Kimse bana Beşiktaş ya bak Allah aşkına kimse bana bu Beşiktaş kadrosunun bu kadar yerle yeksan ve kötü olduğuna inandıramaz.
Abi takımın bir tane bile set planı yok. Değil abi.
İnandıramaz. İsim isim gidelim abi. Paulista. Bence kötü değil. Kusura bakmayın. Bu maçta hata yapmış olabilir.
İki golü de yedirdi abi ama evet.
Ya yedirdi ama bak abi Paulista'yı çöp diyebilir misin? Diyemezsin. Emirhan'a diyebilir misin?
Çöp diyemem.
Diyemezsin. Rafa'ya diyebilir misin? Abraham'a diyebilir misin? Orkun'a diyebilir misin? Demir Ege'ye diyebilir misin? Bu adamlara çöp diyemezsin. Bir tane mi bir oyun setin olmaz? Bir tane mi hücum planın olmaz hocam? Yani Beşiktaş hiçbir şey oynamıyor. Kusura bakmayın. Ha ben ama hocamızın arkasındayım. Hocaya güveniyorum. Sonuna kadar da kalmalı. Beşiktaş'ın Shakhtar maçında prensi olan, bu maçta St. Patrick'e karşı bile yerle yeksan olan takımı 10 kişi oynatan Jurasek'in de yanındayım. Jurasek'te kalsın. Sabredelim. Ya bak dünya futbolunda belirli dönemlerde, tamam mı? Futbol literatürüne bazı oyuncular damga vurmuş ve bazı şeyler katmıştır. Mesela Ricardo Quaresma, Trivela ve Rabona diye bir literatüre bir kelime sokmuştur. Bir tabir sokmuştur. Değil mi? Panenka mesela. Bu literatürüne girmiştir baktığında. Bugün çok net söylüyorum. Ole Gunnar Solskjaer Beşiktaş üzerinden dünya futboluna şu literatüre şu cümleyi sokmuştur. Allah'a emanet United. Bu oyunun başka bir izahı yok. Allah'a emanet oynuyor Beşiktaş.
Çok yakındır Orkun'un. Bak Rafa küstü. Geçen seneki Rafa'dan eser yok.
Rafa haftalardır yok.
Bak Orkun'un ve Abraham'ın küsmesi çok yakındır. Bak bu dediğimi unutmayın. Bu çocuklara da kızmayın ondan sonra niye oynamıyorlar diye. Kimle, neyle, hangi oyun planıyla oynasınlar. Bunları söylediğimiz zaman başladılar hocayı yeme. Hocayı falan yemiyorum. Hocanın arkasındayım. Hoca kalmalı. Hoca sonuna kadar kalmalı. Hocaya istifa demeyeceğim. Yanındayım. Sabretmeliyiz. Bak çok net söylüyorum. Sabretmeliyiz. Ama Beşiktaş elden gidiyor beyler. Uyanın. Beşiktaş elden gidiyor. Konuşacak bir Beşiktaş kalmayacak. Oynadığınız takım St. Patrick. Adamlar tribünlere bakmaktan, ki tribünler bugün bomboş. Stadyuma, atmosfere bakmaktan kafalarını kaldıramadılar ısınırken. Nereye geldik biz diyorlar. Şu takıma karşı bile skordan bağımsız söylüyorum ha. Çıkar Beşiktaş ikinci yarı 2 tane atar. Bu maç 3-2 biter. O sorun değil. 5-2 biter. Sorun değil. Beşiktaş top oynamıyor. Daha nasıl anlatabiliriz? Buyur dostum.
Abi ben senin söylediğin cümleye ek olarak bir şey söyleyeceğim ben. Abraham küser diyorsun. Abraham'ı küstürmelerine gerek yok. Abraham zaten sahada sanki Abraham'la oyuncular küsmüş gibi. O kadar mesafe boşluk var ki. Evet şöyle söyleyeyim. Beni korkutan şey şu değil. Biz bugün turu geçeriz. Tamam, sıkıntı yok. Ama biz sezon içerisinde çoğu maçı böyle oynayacağız.
Tabii geçeriz ya.
Takımlar kapanacak ve bizim bir tane bile açacak planımız yok. Onu söyleyeyim. Bu sadece bakın ben haftalardır bunu söylüyorum. Sadece bir iki transfer gelsin de işte bir iki transfer gelsin çözülür falan de olacak iş değil. 3-4 tane oyuncu alırsın. Yine bak set planı göremiyorum. Takım yerleşmeyi bilmiyor hücumda. 4-2-4 diyorum. Nasıl 4-2-4? Rashica solda çizgiye yapışmış. Abraham'la Rafa yan yana kalmış. Arroyo sağda. Arkada Demir Ege ile Orkun koskoca alanda, koskoca boşlukta. Arkada tek başlarına bekliyorlar ve takımı da besleyemiyorlar. Her attıkları topla da uyumsuzluk var. Yani nasıl bir yerleşim planı var? Bu bir. İkincisi savunmada keza aynı şekilde yani roller birbirine girmiş durumda. Yani takım da içerisinde şu an oyuncuları geçtim. Bu kadar kötü bir oyuncu grubu yok. Yani bu oyun oynayacak kadar kötü bir oyuncu grubu yok. Yani planlar, verilen roller, takımın sahaya dizilişi ve takım çok hareketsiz. İlk maçtaki o moral motivasyon vardı. İlk 35 dakikada hareketli oynuyordu mesela takım en kötü. Ya bugün en kötü şu takım bir tık hareketlense yine mesela bir şeyler izleyeceğiz. Ama ne takım hareketli, ne rakipteyken top doğru düzgün yerleşebiliyoruz. Ne top bizdeyken sete oturabiliyoruz ki sete oturmak için yani hücumdaki dizilişinin, hücumdaki oyunculara verdiğin rollerin doğru olması lazım. Hiçbir tanesi yok. Şimdi biz neyi savunalım mesela? Ne konuşabilirim ben? Ne diyebilirim hocayla ilgili?
Yani ne anlatabiliriz abi? Şu an neyi savunabiliriz dediğin gibi. Bak mesajlara bir bakıyorum hızlıca. Demir Ege zorlamayalım altyapı demiş Uras. Katılmıyorum. Ama bir eleştirim olacak Demir Ege ile alakalı. Zafer Gölgetaşı bu karakterden yoksun topçular ve teknik ekip gidecek demiş. Uğurcan Çavdar Adalı bizim göremediğimiz neyi görüyor Ole'de diye sormuş. Beleram kimse yanlış anlamasın ama körler oynasa daha keyifli olurdu maç. Israrla yine Svensson üzerinden gidiyoruz. Anlamış değilim diyor. Çağrı Soydaş Bugüne kadar ne oynadılar ki şimdi ne oynasınlar? Rafa'yı bir an önce zayıflatıp eski haline döndürmeleri lazım. Yoksa Rafa devre arası gider. Hakikaten çok kilolu yani. Avrupa kompresör 3-4 arkadaş plansız yola çıkar. Yolda giderken ne yapıyoruz diye birbirine sorar. O durumda takım demiş. Zafer Bey Beşiktaş'ın şu an tek oynadığı çifte telli. Bize küfür ediyorlar sanki demiş. Mustafa Sarı Ole kendini kovdurmaya çalışıyor. Hiç anlatmayın. Katılmamak elde değil. Cuma Ali Bakımcı iyi yayınlar Şafak abi. Bu tek direktörle olmaz. Hocanın bir sistemi yok. Bu saatten sonra bu hocayla olmaz. Sayın Başkan Adalı bir an önce Sergen Yalçın'ı takım başına getirmeli. Hayır getirmesin. Cuma kesinlikle kalsın. Ole Gunnar Solskjaer sezon sonuna kadar kalsın. Uras hocamız iyi niyetli ama hiçbir oyuncuda gelişme yok. Herkes geriye gidiyor demiş. Şerefli şampiyon iyi bir şeye sabretmek için bir şey görmek lazım. Adamlar hayatında böyle stat görmemiştir. Takımda birkaç oyuncu çıkar, takımın piyasa değeri yok. Beşiktaş'ın problemi şu arkadaşlar. Beşiktaş'ın problemi inanç. Beşiktaş'ta inanç yok. Bak, mübalağa etmiyorum. Şunu düşünüyorum artık. Oyuncular acaba bilerek mi reaksiyon göstermiyor? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Ama bakıyoruz antrenmanlarda neşeliler. Hocanın açıklamaları güzel. Paralarını alıyorlar. O zaman bu vurdum duymazlığın sebebi ne Sergen? Neyle açıklayabilirim?
Abi,
Ben Perşembe günü öyle ya da böyle bu tribünlerin yarısına yakınını dolduran Beşiktaş, özür diliyorum çarşamba, perşembe, hafta içi Beşiktaş taraftarına üzülüyorum. Başka hiçbir şey değil. 2 sene önce Galatasaray taraftarı 2,5-3 sene önce kombine yakıyordu. Passoliglerini yakıyordu. Buna mı dönsün bu tribünler? Bunu mu istiyorsunuz? 4500 liraya forma satıyorsunuz. 1500 liraya tişört satıyorsunuz. Bir kere yıkıyoruz, ağzı yüzü yamuluyor. Bu oyunu mu reva görüyorsunuz Beşiktaş taraftarına? Yazıklar olsun. Söylenecek hiçbir şey yok. Yazıklar olsun. Hoca sonuna kadar kalsın. Hocayı destekliyoruz. Hoca kalsın. Jurasek çok iyi oyuncu. Ama bana kimse sadece sol açık olmamasıyla bu rezaleti izah edemez. İkinci yarı Beşiktaş 5 tane de atsa bu düşüncelerim değişmeyecek Sergen. Son sözlerini alalım, ondan sonra da toparlayalım değerli kardeşim.
Sadece şu benim için çok belirleyici bir ölçüsü olacak abi. Bakalım hoca ezbere mi devam edecek, bunu merak ediyorum. Çünkü Rafa Silva hiç oyunda yok. Abraham'la birlikte zaten birbirlerini çok fazla bozdular bence. Şunu merak ediyorum. Hoca Rafa Silva'yı oyundan alıp merkezdeki bu boşluğumuz var ya bizim, oturamıyoruz ya. Kartal Kayra'yı oynatmayı akıl edebilecek mi diye. Bakalım 45'te ben bunu bekliyorum sadece. Hocalık meziyeti budur işte. Ya sahada Rafa Silva tutmuyorsa yapacaksın bunu.
Bak,
Çünkü merkeze top tutamıyorsun. Sete yerleşsen açacak oyuncu yok. Bakalım bunu düşünebilecek mi? Ben bunu çok merak ediyorum.
sana bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş ikinci golü atsın, Tayfur'u alacak oyuna. Var mısın iddiaya?
İşte bunlar yani. <laughs> Abi iddia yokum çünkü ya. Çok imkan veriyorum yani.
Beşiktaş ikinci golü atsın, Tayfur'u alacak oyuna. Oyunu tutmaya çalışacak.
Bunu yapar.
Bak, oyunu tutmaya çalışacak 2-2'de. Demeyecek ki 3'e 4'e gidin. Demeyecek, bak göreceksin.
Neyse, maç sonunda hep beraber burada olacağız arkadaşlar. Yayına katkınızdan dolayı teşekkür ederiz. Avrupa Kompresör ve Railway Security D Kenan Karakaş'ın katkılarıyla bugün karşınızdaydık. Devre arası yayınının sonuna geldik çünkü 13 dakika oldu. Maç sonunda lütfen burada buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Beşiktaş'ta kalın.